Diyor sonra.
<laughs>
Galatasaray. Oley de oley.
Noa.
Beşiktaş oley de Beşiktaş oley. Hadi.
Evet.
Burcu. Ver.
Arkadaşlar yemeğe geldik. Ve yemekte Noa Beşiktaş Bayan A takımı basketbol takımını buldu. Kim kimi buldu bilmiyorum ama. Ve dünyaları yedin kızım, hala ekmek yiyorsun ya.
Ekmeği bırakmıyor.
Ha?
Gitmek mi istiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Büyüyünce basket oynasın mı arkadaşlar?
Kesinlikle oynasın.
Tavsiye eder misiniz?
Evet.
Oynasın oynasın.
Sizi çekmemde bir sakınca var mı bu arada?
Hayır, hayır.
Yok değil mi? Tamam.
Kaçtı.
Noa.
Bak bak gel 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 gel.
Oyun oynuyor ya.
Oyun oynamak istiyor kucağımda mı?
Bu da Adem Balık arkadaş. İsminiz neydi sizin?
Güler Özkart. Ben de dalgıçlık yapıyorum.
Öyle mi? Dalgıç. Oo. Ben de ben de iki yıldız instructor eğitimi almış bir dalgıçım.
Oh ne güzel.
Evet.
Yazın buluşuruz o zaman. Bodrum'da.
Noa sen büyüyünce dalacak mı? Basket oynayacak mı? Şşt, bir şey
Şu an ekmekle meşgul.
Hepsini yapacağız.
söyle. Evet.
Kışın da kayak yapacağız.
Kışında kayak. O evet, seneye başlayacak inşallah.
Tamam.
Dün bir Uludağ'daydık ama çıkamadık daha.
Çok iyi olur. Biz de çok mutlu olduk böyle tanıştık.
<laughs>
Biz de çok memnun
Değil mi?
Noa?
olduk.
Değil mi? Tanıştık mı? Güzel oldu mu?
Noa elden ele geziyor arkadaşlar.
Düştü ekmek, ne yapacağız?
Aa, vereyim mi ekmek? Ama elinde var.
Heh, elinde var. Ama o genelde iki eli dolmadan olmaz.
Böyle yapıyor.
İki elinde dolmasını ister.
Herhalde.
Al.
Oo. Doldu o şu an, böldü zaten onu.
Ha böyle harbi bölmüş.
E, lig nasıl gidiyor peki, size bir soralım.
İyi gidiyor şu an.
İyi gidiyor mu?
Evet. Şu an her şey yolunda.
Kaçıncıyız?
Beşinciyiz şu an.
Beşincisiniz.
İyi, gayet güzel.
Kaç maç daha var?
Şu an yedi, yedi maçımız daha var.
Kaç maç?
Yedi.
Yedi.
Evet.
Tamam. Bizim şu an izleyicilerimizin çoğu kız. Benim gördüğüm kadarıyla.
Süper.
Onlara ne tavsiye edersiniz diye soralım. Noa bak sen de dinle ha.
Evet bak iyi dinle.
Heh.
Hı.
Ya, bence ben sekiz yaşında başladım.
Spor, yani baskete ne zaman başlasınlar mesela?
Ben çok küçük başladım ama zaten küçük bir yaş, yaşlarda bence başlamaları gerekiyor.
Ha. Evet. Bizim bir de büyük ablamız var on yaşında.
Bir kere kesinlikle spor yapsınlar.
Evet. O voleybol
Evet, basketbol
Bence spor çok güzel bir şey.
oynuyor şimdi mesela.
olması önemli.
Hı?
Aynen.
Herhangi bir spor da olabilir.
Herhangi bir spor da olur.
Mutlaka spor lazım değil mi?
Aynen.
Evet.
Kesinlikle. Ben yirmi dört senedir oynuyorum.
yirmi dört.
Hiç bıkmadan, usanmadan hala oynuyorum.
Nasıl, sizin yaş otuz iki mi?
Evet.
Vay. Arkadaşlar böyle genç kalabilmek için spor yapmanız lazım. Gördüğünüz üzere e, hayatta otuz iki demezdim ben ablaya.
Gördün.
Maçımız var. Osmaniye ile.
Tamam.
Gördün gel.
Akatlar Spor Kompleksi'nde.
Bu, bu video bu cumartesiye kadar çıkmaz. O bir iki hafta sonra.
Ha çıkmaz. O zaman bir dahaki hafta değil.
Bir daha. Nereden, nereden bulabiliriz
Gel bakayım buraya.
İzmir'de Türkiye İzmir'de Türkiye
maçlarınızı?
Gel.
Kupası'na gidiyoruz. İzmir'de olan arkadaşlarımızı davet edebiliriz.
İzmir'de olan arkadaşlar gelsin. Ne zaman Türkiye Kupası?
bir Mayıs'ta dört Mayıs arası.
bir dört Mayıs.
Evet.
Süper.
Türkiye Kupası turnuvası var orada.
Sizi destekleyelim o zaman.
Bekleriz. Çok seviniriz.
Saklandı oraya.
Sen ne yapıyorsun orada? Ha? Kızım.
Oyun oynuyor.
<laughs> Şımarık. Şımarık. Kızım ama çok yedin ya. Bak bu kadar yersen spor yapamazsın. Söyleyeyim. Duba gibi olacak.
Çok fazlaca mutlu olduğu için.
Evet. Tipe bak. Noa. Noa. Happy face. <laughs> Her zaman bir şey oluyor ağlarken de. İyi. Peki size afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
İyi maçlar, iyi oyunlar, iyi ligler diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Noa. Hadi çıkacağız şimdi. Arkadaşına bay bay diyecek misin? Bye bye.
Bay bay.
Git bir öpücük ver ama, bir öpücük ver.
Görüşürüz gene. Burada buluşuruz.
Go give a kiss. Hayır oradan değil, git git öp.
Gel.
O kadar bak yemek yediniz beraber. Ha?
Oh.
Öpücük ver. Ha.
Oh, oh. Çok mutlu olduk.
<laughs>
Gene burada buluşuruz.
Evet, burada buluşuruz artık.
Mama ne maması? Hadi bakalım.
Hadi gel bakalım. Ablaları da bir öp. Öpeceğim mi ablaları?
Noa beni öper misin?
Hadi.
Öp, bütün takımı öp hadi.
Gel gel.
Heh. Oh.
Buradan da öp, buradan da öp.
Konsomasyon. Kucaktan gidiyor.
Hadi git öbür ablayı da öp. Gel burada ablaları öp.
Ablaları öp, maçları iyi geçsin hadi cumartesi.
Beni de.
Hadi.
Bak buradaki ablaları da öp.
Ablaları da öp.
Ağzındaki ekmeği çıkart. Sera. Bu ablayı ağlar bak bu abla.
Bak ağlar. Hadi. O ablayı da öp.
Yetmiyor boyu da yetmiyor.
Oh. Öp oradan da.
Bir tane yeter Sera. Kim gülecek hadi önce. Hadi atla.
Noa Beşiktaş Bayanlar Basket Takımını öptü diye video yapacağız şimdi. <laughs> Tamam hadi bakalım. Bana bir daha bay bay yap. Ha. Bay bay yap herkese. Hadi bakalım.